Lütfen bana bir tane can verin.
Evet arkadaşlar, şimdi bir, bir, bir tane noktamız kaldı. Onunla gidiyoruz. Can konuş.
Selamünaleyküm.
Kayıttayız. Gördüğünüz gibi bir tane noktamız var. Nokta canımız. Canımız bir ama kalkanımız elle. Sarmamızı iki saattir bulamadık. Ölürsek ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Mesela.
Oyunda sa Oyunun sargı bezi kalmamış.
Oy adamı.
Ah! Şu sargı bezi var değil o.
Ya onu alırım. Ay tek ben kaldım valla. Şimdi ne yapacağım acaba?
Arkadaşlar elli kişi var. Bakalım şu an bir, bir cana dayanabilecek mi elli kişiye?
Bir canla birinci olursam ben tamam mı? Yani.
Evet.
Kaç kişi? kırk dokuz kişi. Abi ben öleceğim. Ben seni. Aa, Allah'ım bak lütfen şuradan bir kere çık.
Bir kere sargı bezi istiyoruz. Ama kulübeden çıkmazsa artık ne yapacağız bilmiyoruz.
Aa, jetpack var. Ya çık, yemin ediyorum çık ya, jetpack yok.
Arkadaşlar çok delirdik. Sargı bezi iki saattir gelmedi.
Jetpack alalım o zaman biz de. Şöyle uçak.
Iron Man'in jetpack'i değil mi bu?
Evet galiba öyle. Allah. Çok kolay ya. Aha X P, mor X P, dur dur.
Yukarıdan is more more X P.
Dur dur dur.
Evet arkadaşlar.
Ağla kaçtı, ziyaret et. Hay X P dışarıda kal. Dağıl hadi, dağıl hadi hadi hadi, patla patla patla, hop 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 hop. Alırım bir dal, alırım bir dal, alırım bir dal. Bak şimdi snip yiyeceğim bak, izleyin.
Evet arkadaşlar izliyoruz.
Hop. Oha ne oldu?
Güzel, yeşiller dağılmıyor ama mor, mor X P'ler dağılıyor.
Evet. Onun öyle bir özelliği var.
Merkezin daralmasına bir dakika kaldı ama biz zaten bu merkezinin içindeyiz.
Abi lütfen ya, lütfen. Dur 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 dur. Hayır, odunumuz yok. Bekle, odun kasak azıcık.
Evet arkadaşlar, şimdi odun kazıyor, kasıyoruz.
Odun lazım bize, odun odun. Lan internet. Heh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane bir sargı bezi bulamadık. Sargı lazım bize, sargı. Noktamız kaldı, bir canımız var, görmüyor musunuz?
Adamlar bana hüfle söyleyeceğim.
Ya aynen. Dokunsa öleceğiz ya. Bir şey varmış ki. Bak burada var.
Hadi biraz top oynayalım veya hoppala. Kuzen dur. Şundan canımızı dolduracağız. Bekle dur.
Hı.
Bekle dur. Şimdi bunu yakacağım.
Bak. Arkadaşlar şimdi canımızı dolduruyoruz. Sargı bezi bulamadık. Kuzen, sargı bezi bulamadık. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Abi çok az bana can yeter. Hadi hadi abi.
elli yeter mi?
elli yeter. altmış olsa da bizim için iyidir.
Hmm.
altmış olsun. Hadi bir yetmiş. Ah be. Boş ver. iki yüz ona harcayamayacağım. Ama biraz ağaç kasalım.
Evet arkadaşlar canımızı doldurduk. Devam ediyoruz.
Ağla kaçtıkta ahşap topla. Evet kuzen, sana bunu yapacağız. İnşallah Wolverine karşıma çıkmaz.
İnşallah.
Aa, adam var.
Artık korkmuyoruz arkadaşlar çünkü canımız altmış iki.
La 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 la. Koş oğlum. Adam sesi de kasamıyorum ki.
Yani.
Aha sargı bezi. Aha.
Arkadaşlar bunu düşünebiliyor musunuz? Ya.
Yani bence de.
Ya <laughs> ağlayacağım. Ağlayacağım.
Şimdi mi çıkar zaten? O...
Şimdi çıkar ya.
Aha. Ben bunu niye görmedim?
Kuzen jetpack gitti.
Wait. Jetpack'i boş ver, zaten bir işe yaramıyor. Çıkınca şey fall damage yiyorsun ya. Allah'ım burada da varmış. Al.
Ya ağlayacağım, ağlayacağım.
Oha baya baya. Ah.
Ya şimdi mi çıkar ya? Hı?
Adam ateş ediyor. Dur dur dur. Şimdi o adamın içinden geçeceğim. Nereden sıkıyor?
Arkandan sıkıyor galiba.
Nereden sıkıyor?
Kesin dürbünle sıkıyor ama. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ben göremedim.
Sinyal de yok ama adam bizi sıkıyor. Adam orada. Hadi bir artık öl.
Kuzen düşünebiliyor musun?
Bilmem.
Sargı bezi bulamadık. Ateşle yaptık, sargı bezi her yerden çıktı.
Yani ateş yakıyor, sargı bezi çıkıyor. Aa bak ha yine çıktı.
Bak bak bir tane daha.
Adam öldürsek çıkacakmış.
Arkadaşlar ama videoyu saklayacağım. Yayınlayabilirim bilmiyorum.
Böyle çekip yayınlayabiliriz.
Evet.
Bir de benim bilgisayarda bir indirebilsek.
Şimdi.
Aa, drop'a gidelim.
Ben indiririm, indiririm ben onu.
Alanın içindeyiz. on üç kişi kaldı. Hadi bakayım.
Arkadaşlar bu son oynayışımız, sonra yukarı gideceğiz, oynayacağız.
Kötü oğlum.
Kötülüğü boğazlı. Ye
Kötü oğlum marangozluk.
Yeni bir yer keşfettim. Ya bir tane daha bu. Ya bu ne? <laughs> Ağlayacağım. Ben.
Adam adam göremiyorum, adam göremiyorum. Körüm ben. İnşallah birinci oluruz yani bu videoda.
Yani on iki kişi kaldık. Hadi bakalım.
Tak. Aa.
Aha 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 aha.
Nereden sıkıyor?
Arkadan bir yerden arkadaşlar. Nereden sıktığımızı bilsek. Kim sıkıyor? Kim sıkıyor?
Aha gördüm.
Aha orada orada orada.
Adamın kalkanı da var. Ay bir tutturamadım. Bilgisayardan daha yeni oynuyor.
Evet arkadaşlar yeni oynuyorlar şu an bilgisayarda.
Şöyle bir lootumuzu yapalım. Sargı bezi zaten alınmıyor bu saatten sonra.
on beş tane sargı bezimizle.
Zaten var. Bak tam drop'a alacağım şimdi, birisi sıkacak.
Yani kesinlikle. Çünkü yerimizi biliyorlar.
Scarl çıktı, bunu alalım. İki tane aslında sargı.
Bir tane daha sargı şeyi çıktı bize.
Aslında ben iki tane öyle şey gezdirmem ama alacağım.
Full
Bu el birinci olmak için.
kesin. on kişi kaldı arkadaşlar. iki kişi öldürdük. Onu da çağır yaptı. Bir kişi ölmüş zaten.
beş kilomuz var.
Bir kişiyi de biz öldürdük. beş kişi kal kalırsa iyi bizim için.
on kişi beş kişi fark etmez.
Bir kişi kalınca zor oluyor güzel. Adam nereye gittiğini bulamıyor. İlk saat sürüyor. İşte birinci olmak kolay değil. Bu güzel. Hayaletli bölüm çok zor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar hayaletli bölüm çok zor yani.
Zordu.
Yani bak bir kişi öyle hayalet oluyor zaten. Yani ben bir şey diyemiyorum. Şimdi biz hayaletsize girdik. O hayaletli olsaydı kesin ölürdük yani.
Hayalet zaten gitti Halloween. Ama iyi ki gitti zaten. Biz onunla uğraşamıyorduk.
Evet.
Yakamayacağım seni şu an. Canımızı ye.
Yah diyor sana.
Ha adam adam orada, adam orada.
O kaç tane adam var oğlum orada?
Gördüm.
Üç tane adam vardı burada.
Oha. Lan hepsi takım mı?
Takımlar da.
Bismillah, nereden sıktınız oğlum?
Bunlar takım olamaz.
Güzel. İnşaat yapıyorlar. Oğlum iki saniyede böyle oldu her yer. Ay. Adamlar iki saniyede ne yaptı ya?
Ben adamlara dalacağım. Nerede o? Ayak sesi var.
Arkadaşlar ben izliyorum arkadan.
Lan Teli, yürü git. Allah Allah.
Çalacak. Evet evet evet. İzliyorum.
O adam beni öldüremez.
Üç kişiler.
Tamam tamam.
Olamaz. Olamaz. Seviye arkadaşlar.
Ya abi üç kişi de alıyorlar. Ne yapayım ben? Bunlar
Evet sıra ama üçüncü.
bunlar, bunlar takım değil mi ya?
Şimdi sen buradan çıkabiliriz.
Bunlar dört takımmış. Ben de diyorum bunlar ne?
Güzel. Şimdi dön.
Şurada bir çek.
Evet arkadaşlar video, videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.